Hadi. Vururuz.
Rahat oğlum. Bak bak. Şunu yap bakayım. Kafayı yemeden onu yapsana. Kafayı yiyeceksin biraz. Yemedim mi?
Ha? Ne? Ne?
Ayaklarım üşüdü.
Ha. İyi. Ne oldu? Hadi eyvallah. Hapşıramadım. Hı. Selamlar. Şimdi aklıma gelen şey şu. Ben blok pull bir under yapmıyorum. En son yaptığımda iki yüz on beşe dört atmıştım. Ve hamstringimin ağrıma sebebi bu olabilir. Çok zekice. Bugün hafif gideceğim. Büyük ihtimalle yüz seksen beşe dört atacağım. Yani programda ne yazıyorsa en yüksek setim yüz seksen ile olur. Bakacağım şu an ama az önce yüz kırkla set girdim ve hiçbir şey hissetmedim. Çok hafif geldi. Normal hissediyorum. Umarım böyle devam eder. Öyle yüksek setleri yine çeker. Kolay geliyor ama hamstringimi azıcık hissediyorum. Çok zorlamayacağım. Ama yüz seksenle set atarım. Sakin.
Ne?
Sakin sakin.
Aynen.
Şu an mutluyum. Spor yapmaktan yana zevk almaya başladım. Bayağı mutluyum.
Ee, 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 şey, e, antrenman bitti. Sporda yeniden zevk almaya başladım, mutluyum. Öyle bir de kardiyo mardiyo yaptım. Bu, bu G'de duş aldı. Spor salonunda duş almayın. Şaka şaka duş alın. Öyle. Selam. Öyle. Squat. yüz seksenle single atacağım. Açım, bayağı açım, hiç yemek yemedim. Dün akşam da mangal yaptık, ayıptır söylemesi. Onda saat beş gibi falan yedim. beşten beri hiçbir şey yemiyorum. Açım.
Session nine. Session nine.
Kontrollü yapacağım diye bir tık fazla aşağı indim. Hayatım kaydı o yüzden ama
Session nine.
Selam. Antrenmanda çok bahsedeceğim bir şey yok yani. beş haftadır yaptığım antrenmanın aynısı, o yüzden çok bir şey diyemiyorum. Bench güzel hissettiriyor gitgide. Bench konusunda mutluyum. Şunu diyeceğim. E, bildiğiniz gibi mayo giymek zorunluluğu var şeyde, yarışmada. Ve ben mayo arıyordum. Bir tane S B D mayolara baktım. Almanya'da şu an bir arkadaşım var, o Türkiye'ye dönüyor. Dedim acaba ondan mı istesem? Baktım internete yedi yüz yetmiş beş euro. <laughs> Çok pahalı. Almak istemedim o yüzden. Sonra işte araştırmaya başladım. Bir tane Türk marka buldum. Yurt dışından alıp Türkiye'de ucuza satıyorlar. Yani yetmiş beş euroluk e, S B D mayoyu otuz euroya satıyorlardı. O da beş yüz liraya falan geliyor. Dedim alabiliriz. Annemlere konuştum. Annemler olur dedi. Sonra ama nedense bir anda isteğim kayboldu. Bir tane arkadaşım dedi. Bende Titan şey var. E, Titan mayo var. Hatta Volkan şu bir önceki videolarda gördüğünüz çocuk. Dedi istersen onu dene. Ona göre alıp almayacağına karar versin. Ben de dedim olur dedim. E, çarşamba günü, yani deadlift gününde büyük ihtimalle o Titan mayo ile antrenman yapacağım. Ondan sonra bakacağım eğer S B D alayım mı almayayım mı diye. Bir böyle beş dakika falan atlayacağım. Çok fazla bir şey yapmam.
Ondan sonra bir yirmi dakikada yürüyüş yaparım. Sonra bugün bitiyor. Öyle. Bugünkü antrenmanı izlediğiniz için teşekkürler. Çarşamba günü büyük ihtimalle bu videonun son günü olacak. Titan mayoyla antrenman yapacağım. Umarım. Öyle. Canlar diyeceksiniz bu hal ne? Bu hal ne? Normal halim. Neyse. Saat şu an on bir küsür. Yani yirmi üç küsür. Ee, pazartesi günü akşam dediler ki çarşamba günü İstanbul'da Beşiktaş'ta saat on ikide toplantı var. Geleceksiniz, gelmeyeni atıyoruz. Evet. Neyse. Saat bir sabah yedi gibi falan İstanbul'a varırım. on ikide toplantı var. Arada beş saat belki kahvaltı yaparım, fotoğraf çekerim, kameramı falan şarj ettim. Öyle bir küçük bir İstanbul gezim olacak. Tek günlük. Ondan sonra geleceğim. Çarşamba akşam geldiğim saate göre antrenman yapmam lazım. Normalde bugün yapacaktım. Yapamadım. Yarın yapacaktım. Yapamayacağım. İstanbul'dayım. En kötü Perşembe, Cuma, Cumartesi antrenmanları sıkıştırarak yapacağım. Öyle. Küçük bir İstanbul vlog da çekmiş olacağım bu sayede. Content iyi şeydir. İstanbul'da görüşmek üzere. Selamlar. Worlds'le ilgili bazı değişiklikler oldu. Ozan Hoca dedi ki arkadaşlar sizin ekipmanlı da madalya şansınız var ve sizi ekipmanlıya geçirdik dediler. Birincisi bunu bize sormadan yaptılar. Bu hiç iyi bir şey değildi. Neyse. Dedim bana uyar çünkü zaten ekipmansız Raw'da benim hiçbir beklentim yoktu. Ekipmanlı da bir beklentim var. dört tane madalyadan üç tane alabilirim. Yani baktığım dereceler böyle şeyler söylüyor. Ama işin sıkıntılı kısmı şu. Birincisi ekipmanın parası. Ekipmanlar bayağı pahalı ve benim şu an ekipmanım yok. E, dediler biz Titan'dan tanıdıklarımız var, size ucuza getirtebiliriz. Dedik olur. Ama ne kadar ucuza? Eğer çok ucuza gelmezse ben almak istemiyorum. Neyse. Yani şu an işler karışık. Benim programım değişmeyecek. Yine şu anki programımı, on üç haftalık programımı bitireceğim. on üç haftalık programı bitirirken de arada bir ekipmanlı kıyafetlere alışmak için, eğer ekipmanlı kıya-, ekipmanlarım gelirse, ekipmanlara alışmak için ekipmanlı da antrenman yapacağım. Ama benim kafamdaki plan şu. Ben bu programı devam ettireceğim. Row gücümü arttıracağım. Row gücüm arttıkça ekipmanın gücü de artacak teknik olarak. Ekipmana da alışmaya çalışacağım. Ondan sonra da öyle yarışmaya gideceğim. Tam bilmiyorum ne olacak. Zaten ilerleyen videolarda gelişmeleri size söylerim. Öyle. Antrenman programında yani o yüzden çok da bir şey değişmeyecek. Sadece arada bir ekipmanlı kıyafetlerle antrenman yaptığımı görebilirsiniz. Onun dışında diyecek bir şeyim yok. Selamlar. Evet, görebileceğiniz gibi İstanbul'dan döndüm. Çok fazla şey oldu İstanbul'da. Ee, işler karıştı, Worlds'le ilgili olaylar. Bundan sonra ekipmanla yarışacağım. Evet. Eve gidince detaylı bir anlatım yapacağım çünkü bayağı karışık o işler. Hani ekipmanla yarışmak, ekipmanla yarışacaksın, aferin de ekipman hani yok. Ee, öyle. Şu an deadlift ısınıyorum.
Şöyle bir şey oldu. Bir korktum. Acaba yapamayacağım mı diye bir korktum. O yüzden salak gibi ilk tekrarı yapmadım. Ama hiçbir yerim ağrımadı. Şu an şu an mutluyum. Deadlift'im galiba düzeliyor. Galiba. Umarım. Bundan sonra sadece psikoloji, ciddiyim, sadece psikoloji. Yine ilk tekrarda acaba yapamayacak mıyım korkusuyla yapmadım. Gerizekalı. Sadece psikolojik, cidden sadece psikolojik ya.
You ain't really about that, down, back down. I don't give a fuck right now, right now. But everybody got that Simon Cowell. All up on my I G, undercover. But you don't like me, suck your mother. If a nigga try.
Ya olay ne biliyor musunuz? Bu kadar sinirlenmem. Normalde on kilo veriyorum. Büyük ihtimalle iki yüz yirminin gelmemesi çok doğal şu an. Doğal yani. sekiz haftada altı nokta altı kilo verdim. Bir zahmet artmasın. Bir zahmet eski ağırlıklarını yapamaz zaten ama. Yani squat sabit kalıp hatta biraz daha iyi hissettirip bench de artınca ama deadlift düşünce ve iki yüz kırk yaptıktan sonraki hafta yüz seksen yapamayınca koyuyor yani. Şu an ciddi manada Allah belamı versin sadece psikolojik ya şurada yaptığım şey. Ee, galiba hatamı buldum ama söylemeye birazcık utanıyorum, o yüzden söylemeyeceğim ama ben gerizekalıyım. Ve galiba sorunumu çözdüm, haftaya göreceğiz. <laughs> Hmm.
Altı tekrar tempo squat mı? Ah, bitti. S B D antrenmanı, şimdi kas yapacağım. Büyük ihtimalle triceps çalışırım. Ondan sonra kardiyo yapıp eve gideceğim. Öyle. Deadlift sorunumu çözdüm en azından. Hala anlat, ya onu anlatmayacağım, haberiniz olsun. Yani çok zaten popüler olduğum ve meraklı olduğunuz için sürekli sorarsanız. Neyse öyle. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Çünkü Worlds'a hazırlanıyorum ve Equipped yarışı. Öyle. Yani bana para lazım.